Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Haziran Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar Bursa'da bizleri bekleyen sekiz koşulu bir program mevcut. Bir adet kum pistte bir yarış var ancak bu altılı etkilemiyor. Daha sonra yedi adet çim pist yarışı izleyeceğiz. yedili plaseyi de etkilemiyor bu kum yarışı, sadece birinci dörtlüde mevcut. Arkadaşlar İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. iki adet altılı var orada da. E, dileyenler onu da seyredip e, orada da bir oyun e, oynayabilirler diyorum. İki altılı içinde hem banko tekimiz hem alternatif teklerimiz mevcuttur. Hatta altıncı koşuda İstanbul'da iki koşuyu da iki altılıyı da bağlayan bir alternatif tekimiz yine mevcut. E, Bunun haricinde yine iki adet de bankomuz mevcut, orada izleyebilirsiniz. Bursa tahminlerine gelelim arkadaşlar. Şimdi ilk koşu iki buçukta başlıyorken altılı ganyan üçüncü koşu ile birlikte saat üç buçukta start verecek arkadaşlar. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katılıyorsa olmayı unutmayın diyerekten başlayalım. on altı handikap bir koşuyla başlıyoruz arkadaşlar. dört yukarı İngilizler iki bin yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Cemal Paso ile birlikte e, altı numara Bay Nusret burada geçilmez diye düşünüyorum arkadaşlar. on bir gün evvel kazanmıştı. Bunun haricinde bu sezon son altı yarışta üç galibiyet çıkardı toplam. Bir üçüncülüğü var. iki yarış yedinci geldiği bir performans var ama ben açıkçası burada daha iyi koşmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bir de rakiplere baktığımda hani şöyle, şöyle bir e, çok ön plana çıkacak bir isim yok burada. Yani e, bu ismi zorlayabilirler. Evet, Bay Nusret'i zorlayabilir. Mesela Doğu Bayezid zorlayabilir belki. yirmi iki gün evvel beşinci olmuştu. on yedi gün evvel bir dördüncülük alan Wellborn var yine. Şanslarını deneyeceklerdir burada bu safkanlarda ama sanki galibiyet e, Bay Nusret'e gitmiş gibi. Özellikle de birinci dörtlü ganyan gibi bir oyunda burada altı numarayı tek geçebilirsiniz diyorum arkadaşlar e, bu safkanı. İkinci koşu şart üç bir yarış arkadaşlar. üç yaşlı Arap atları bin üç yüz mesafe çim piste çıkacaklar. Burada yine bir tek vereceğiz size tabii ki. Beyaz Köşk dört numaralı safkan. Bu ismi niye tek veriyoruz? Yine e, hatırlatmak istiyorum ki altılı ganyan değil. O yüzden tek veriyoruz. Yedili plasede zaten tek. Ya yani iki yarış kazanmış bir isimden bahsediyoruz. on dört gün evvel de en son çimde kazanmış yine bir isim. E, yarış yine çimde bin üç yüz mesafe. Yani at zaten e, hani şöyle ilk defa hani uzun mesafe olsa hani ilk defa uzuna çıkıyor bir bakmak lazım falan denir de yani zaten daha yeni e, isimler oldukları için bunlar böyle mesafelerde koşuyorlar. E ben burada dört numara Beyaz Köşk hem birinci dörtlü ganyanda iki tek olur. Güzel olur. Hem de e, yedili plasede de burayı tek bırakarak geçeriz diye düşündüm arkadaşlar. E, beğendiğiniz bir isim varsa tabii ki bu at geçilmez dediğiniz birinci dörtlü ganyanda onu da değerlendirebilirsiniz. Burada neticede bir yirmi altı otuz dokuzluk bir derece elde etmiş olan Baba Fahrettin var mesela. on bir gün evvel o da çim pistte yine kazanmıştı. İlk kez yarış kazandı tabii, o da öyle bir durumda var. Yine Can Yurt mesela yarış kazandı, peşinde ikinci geldi şimdi yine. Değerlendirilebilir arkadaşlar bu isimler. dört numara e, burayı tek veriyoruz yine.
Üçüncü koşu arkadaşlar on altı handikap dişlere mahsus üç yaş İngilizler bin üç yüz mesafe çim pist yarışı. Bu koşu arkadaşlar aynı zamanda altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Arkadaşlar burada sürpriz bir isimle başlayacağız. Morning Star dokuz numara diyeceğiz arkadaşlar. Onur Atmaca ile birlikte elli kiloda start alıyor olmasıyla beraber ve dört yarışlık tabela performansıyla ben bu ata açıkçası artık şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer gelirse burada gayet güzel olacaktır. Süper bir ganyanla gelir diye tahmin ediyorum. E, rakip olarak tabii ki favori isimler var burada. altı numara Zeyder ile devam edeceğiz ama Zeyder e, birazcık daha favori gözükmese de e, belki ganyanlarda favori olma ihtimali olan, çünkü Nevzat Avcı biniyor. elli bir buçuk kiloda start alacak. Yine kilo avantajı çok fazla olan bir safkan. sekiz gün evvel yarış kazanmıştı bu isim. İkinci at bu iken üçüncü at Lady Lopez bir numara. Benim esas favori beklediğim safkan on beş gün evvel. Dördüncü gelen bir önceki yarışını kazanan Mustafa Şek'le en yüksek kiloda altmış bir kiloda start alacak olan isim. E, dördüncü bir at e, burada arkadaşlar Erhan Aktuğ'un bineceği aprantisiyle birlikte Chicabella olacaktır. on gün evvel ikinci olmuştu bu safkan. Ve beşinci at Tangül Hanım. E, Tangül Hanım aslında beşinci at olmayı hak etmiyor. Onu belirteyim ama biz şu anda birazcık da sürprizle yakalamaya çalıştığımız için ona göre de bir oyun hazırladık. Tangül Hanım burada en iyi dereceye sahip bir on sekiz otuz üç Cemal Paso biniyor. Son yarış kötü gelse de daha evvelden gayet iyi bir performansı vardı. Arkadaşlar burada net bir sıralama varmış gibi algılamayın bunu. Ee, ne kadar istiyorsanız o şekilde değerlendirin. Bizim verdiğimiz isimler bir numara, iki numara, dört numara, altı numara ve dokuz numaradır arkadaşlar. Ee, bu isimlerden e, hani azaltmak istediğiniz olursa onu çıkartırsınız. E, eklemek istediğiniz varsa eklersiniz. Bu şekilde bir oyun düşünebilirsiniz diyorum. Dördüncü koşu on yedi handikap yarış. dört yukarı Arap atları bin üç yüz mesafe çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada on dört safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada e, kesinlikle Bursa Efes'e e, öneriyorum bu safkanı sizlere. E, Bursa Efes zaten ekürü start alıyor Şintay ile birlikte baktığınızda. O da yine e, bir pek bir performans sergilemiş bir isim değil ama son altı yarışında iki adet e, tabelası var. Üçüncülük ayrıyetten bir tane de galibiyeti mevcut bu safkanın. E, burada o yüzden ekürler yazılıyor. Ekürleri tek olarak değerlendirebilirsiniz bu arada. Böyle bir ihtimal de var. Tabii çok zor. on dört safkan varken bunu yapmak çok zor. E, Serkan'ın oğlu e, altı numara Mustafa Çelik'le birlikte yazılabilecek bir isimdir. Yazın derim. Özgür Fatih beş numara Nurettin Şen'le start alan safkan yazılabilir. E, diğer ekürler Galicia ve Dumanoğlu bu mesafede çok iyi safkanlar. Her ne kadar Dumanoğlu birazcık formsuz gözükse de ben bu yarışta iyi bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum bu safkanın. E, yazabilirsiniz. Ve Musliha arkadaşlar buraya vereceğimiz e, bir diğer isim. Son olarak da yedi numara Kaftan da düşünülebilir buraya. Yani bir numara, üç numara, beş, altı, yedi numara ve on iki numara şeklinde burayı yorumlayabiliriz. E, küçültülebilir mi burası? Evet, küçültülebilir. E, ama en geniş budur. Biz en geniş olanı verelim. Küçültmek isteyenler buradan azaltırlar safkanları yine diyorum arkadaşlar.
Beşinci koşuya geldik. Şart üç bir yarış. dört yukarı Arap atları bin sekiz yüz mesafe çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar bu koşuda yine start alacak olan şöyle gösterelim. on dört adet safkan mevcut. Ee, şimdi burada açıkçası ben e, iki yarıştır kazanmasıyla beraber e, kafa kıran iyi koşacaktır diye tahmin ediyorum. Yine e, yazılabilecek bir isim. dört numara Tahir Baba ve bir numara Ozgan. Ya bu üç safkan yeterlidir buraya. Diğer atlar e, yani sürpriz rındamından gelebilir on bir numara Cemal Paso ile birlikte e, sürpriz yaparsa bu isim yapabilir. Bir de Nevzat Avcı'nın bileceği Tunca Soylu e, bir hafta evvel sürpriz bir ikincilik elde etti. Uzun bir aranın ardından koşmasına rağmen bu ikinciliği elde etmesiyle beraber burada şansı olabilir bu safkanın. on bir ve on dört sürpriz. Onun dışında bir, iki, dört şeklinde arkadaşlar burayı düşündüm e, diye e, size bunu aktarıyorum böyle. bir, iki, dört isteyenler on bir ve on dörtte ilave yapabilirler sürpriz olarak. altıncı koşu İznik koşusu kısa vadeydi. dört yukarı İngilizler bin beş yüz mesafe çift piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada yedi safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Ee, ben açıkçası şu anda bu koşuda e, bu mesafede e, Halo Dayı'nın dört numaralı safkanın iyi geleceğini düşünüyorum. bir yirmi sekiz dörtlük bir derecesi mevcut bu safkanın. Bu mesafeyi tekrarladığı takdirde geçilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten yirmi bir gün evvel bu safkan kazanmıştı yarışını. Yine yirmi bir gün evvel start alan bir isim El Compadre beşinci olmuştu. E, çok sürpriz bir beşincilikti. Ben orada El Compadre'yi galip gelir diye düşünüyordum mesela, örnek vermek gerekirse. Arkadaşlar e, Çakırdağlı da on altı gün evvel geri geldi. Daha evvel iyi bir performans olsa da bu mesafede de Halo Dayı'nın gerisinde olduğu için. Nestor kırk beş gün arayla geliyor. Starry Night üç numara e, otuz dört gün arayla geliyor. E, o yüzden burada sanki birazcık daha e, Halo Dayı e, ön plana çıkıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu belirtmekte fayda görüyorum. Halo Dayı'yı tek olarak değerlendirebilirsiniz. Beğendiğiniz başka bir isim varsa buraya. Çünkü diğer safkanlarla ilgili zaten kaliteleriyle ilgili bir şey söylememiz e, uygun olmaz. Gayet iyi isimler hepsi. O yüzden ben burada Halo Dayı'yı tutuyorum. E, Halo Dayı hem en iyi dereceye sahip, son yarış kazanmış, formda geliyor. Gayet bütün her şey lehinde. Halil Kaplan'la birlikte Mendip, Victory Gallop hattına sahip safkan burada. E, bu mesafede e, geçilmesi zor gözüküyor. İyi bir yarış çıkartırsa kesinlikle kazanacaktır bu yarışı diyorum arkadaşlar. dört numarayı tek olarak veriyoruz. Beğendiğiniz bir isim varsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Bir de böyle bir koşu arkadaşlar, şunu da belirtmiş olayım. Böyle koşularda veya ben mesela Halo'da giderim ama atıyorum siz dersiniz ki El Compadre bu yarış geçilmez. Ya da ne bileyim Çakırdağlı geçilmez. O zaman o ismi tek atmanız tabii ki doğru olur. Böyle koşularda e, tek geçilir arkadaşlar. Ben dört numara Halo Dayı'dan taraftarım. Bunun için belirttim bunu.
Yedinci koşuya geçelim. Meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar ilk kez start alacak olan isimlerden Nevzat Avcı ile Dragon Wings'e dikkat edelim burada iki numaraya. Onun harici iki yarıştır üçüncü gelen bir safkan var. Master Classman Mustafa Çiçek biniyor bu safkana. on sekiz gün evvel üçüncü olan bir isim Oğuz Eren'le Sirakuza yedi numara ve on bir numara e, Wasserfall arkadaşlar ekürlerden Gelsen Kirşen'le birlikte ekürü start alıyor. E, Kurt Ekürüsü'nün safkanı on sekiz gün evvel ikinci olmuştu. E, Wasserfall e, Cemal Paso binecek ve Gelsen Kirşen de ilk kez çime çıkıyor. Bakalım o da ne yapacak. Scarface bence gider. E, Scarface gider diye düşünüyorum burada. E, yani şöyle tekrarlayalım. iki numara, beş numara, yedi numara ve on bir numara şeklinde dört safkanda buraya geçeriz diye düşünüyorum. Zaten iki yaşlıların bir meydanında yani dört safkan on bir tane at içerisinde çok da fazla sayılmaz açıkçası. Son koşuya geldik arkadaşlar. on beş handikap, dört yaş Arap atları, iki bin mesafe çim pist yarışı. İki yarıştır ikinci olan Mertcan Çelik'in e, bineceği Yener Bey ile başlayacağız arkadaşlar burada. Yener Bey'e ilave olarak bir hafta evvel ikinci olan bir safkan Ural Han'la devam edeceğiz. Ural Han biraz sürpriz gibi gelebilir ama bence değil. iki on yedi elli yedi yapan bir safkan çok da büyük bir sürpriz değil. Berksoy Halit gayet iyi bir orijinal da var bu safkanın. sekiz gün evvel e, dördüncü ülkede bir isim Keleberli Bey. E, burada yine bir sürpriz olabilecek bir safkan konumunda. Bu yarışta sürpriz gelebilir arkadaşlar ama tabii gelmezse de Yener Bey zaten kazanacaktır. Yoksa bir numara Can Berkiroğlu kazanır veyahut da Turaç Bey kazanır. Yani bir iki üçte bitmezse bu yarış e, burada gelebilecek isimlerde. Bu arada bir isim daha var. E, Dobar yedi numara. Bir hafta evvel kazandı. İlk kez kazandı. İlk kez tabela yaptı aynı zamanda. O yüzden bu isme de dikkat etmek lazım. Yani Dobar mesela çok ters bir atla çıkabilir. Yani tabii bir şey söylemek çok doğru olmaz ama yani yeni yeni başlamış bir isimden bahsettiğimiz için bir bu yarış görmek lazım. Yani Dobar bu yarışta kazanırsa çok farklı yerlere gidebilir olay. Çok daha üst düzey koşulara da belki aday olabilir. Onu görmek lazım açıkçası. Yani hani şu anda bir şey demek doğru olmaz. Hani yok işte derecesi şöyleydi böyleydi işte burada şöyle yapar böyle yapar falan, bu doğru olmaz. Ee, bir yarış daha izlemek lazım. Ona göre e, genel kanaatimizi yorumumuzu da yaparız tabii ki. Arkadaşlar burada start alacak olan isimlerde dediğim gibi e, Uralhan on üç numara, e, on beş numara Kelemerli Bey gibi safkanlar e, ilave seçenekleri olabilirler. Yine Jumbo Jet de ilave olabilir. E, ama öncelik olarak bir iki üç olarak bırakacağız buraya arkadaşlar. Can Berkinoğlu, Yener Bey, Turaç Bey önceliğimizde bir iki üç. yedi numara Dobar, sekiz numara Jumbo Jet, on üç numara Uralhan ve on beş numara Kelemerli Bey de buradaki ilave seçeneklerimiz olacaktır. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer bir videomuz İstanbul e, tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyoruz ve herkese de bol şanslar diliyorum.